Arkadaşlar, kara sinek, sivrisinek ve yakarcı gibi haşerelere karşı duvar yüzeylere ilaçlama yapıyoruz. İlaçlama yaparken burada gördüğünüz uygulama çubuğunun uygulama yaptığımız yüzeyden uzaklığının ortalama 35-40 santim olması gerekiyor. Ayrıca şimdi arkadaşımız ilaçlama yaptığında bu ilaçlama yaptığı yüzeyin yaklaşık 70 santimetre genişliğinde olması gerekiyor. Ve uygulamalarda her bir bandın birbirinin üstüne çakışması gerekiyor. Şimdi arkadaşımız sizin için bir uygulama yapacak sakin bir şekilde. Uygulama çubuğumuz yaklaşık 30-40 santim uzaklıkta olacak. Sakin oluyoruz arkadaşlar. Ani ve hızlı hareketler yok. İlacın yüzeye tam yayılması için bantlar birbirinin üstüne geçmesi gerekiyor. Yüzeyden akma yapmayacak miktarda püskürtme yapmamız gerekiyor. Bu hususta da dikkat edelim.